Ve arkadaşlar mükellefiyet türlerini inceliyoruz şimdi. İki tip mükellef vardır. Bunlar tam mükellef ve dar mükellef. Tam dar mükellef ayrımı nasıl yapılıyor? Şimdi görelim. Görüyorum ki tam dar mükellef ayrımında iki ölçüt var. Dikkat edin, bunlar ikametgah ve tabiyet ölçütü. Fakat lütfen unutmayın, hakimlik sorusu tam dar mükellef ayrımında esas alınan temel ölçüt ikametgahtır. Yani bir kişi tam mükellef mi, dar mükellef mi? Bu kararı verirken tabiyetinden, uyruğundan önce nerede yerleşik olduğuna bakarız. Bizim için önemli olan ikametgahtır. Dolayısıyla adı Ahmet olan herkes tam mükellef olmayabilir. Adı Hans olan herkes de dar mükellef olmayabilir. Önemli olan Ahmet ve Hans'ın nerede yaşadıklarıdır. O halde ikametgahı Türkiye'de olan sizler ve ben, biz zaten Türkiye'de yerleşik olarak yaşıyoruz. Bizler zaten tam mükellefiz. Fakat Hans da ülkemize gelip bir takvim yılı içinde 6 aydan fazla kalırsa eğer, şimdi eğer bir takvim yılı içinde 6 aydan fazla kalmışsa Hans da Türkiye'ye yerleşmiş demektir. Sizden benden farka kalmamış, o halde Hans da tam mükellef olacaktır. Yalnız bizim Hans uyanık bir kişi olabilir. Yani 6 aylık süre dolacağı zaman arada bir Almanya'ya gider gelir. Ailesini ziyaret eder gelir. Kanun diyor ki senin bu uyanıklığın bana sökmez. Geçici ayrılmalar 6 aylık süre hesabını bölmez. Ben Türkiye'de kaldığın toplam süreye bakarım diyor. Örneğin 2 ay Türkiye'de kaldı, 1 ay gitti, 3 ay kaldı, 1 ay gitti, önemli değil. Bir takvim yılı içinde 6 aydan fazla Türkiye'de kalıyorsa Hans tam mükellef olacaktır. Peki burada esas alınan temel ölçüt ikametgah oldu. Bir iki örnek vereyim. Diyelim ki Hans 2023 Kasım'da Türkiye'ye geldi. 2024 Mayıs sonunda Türkiye'yi terk etti. Bakın Kasım'da geldi, Mayıs sonunda gitti. Acaba Hans tam mükellef midir, dar mükellef midir? Aslında bakınca Kasım'dan Mayıs sonuna kadar 6 aydan fazla ediyor. Ama takvim yılı şartını sağlıyor mu? Hayır, 2 yıla yayılıyor. Dolayısıyla Hans dar mükellef olacaktır. Bir de hakimlikte seçeneğe şöyle yazmışlardı. Bir takvim yılı içinde Türkiye'de 6 ay kalırsa demiş. Bakın 6 ay kalırsa dar mükellef olur. Çünkü kanun diyor ki 6 aydan fazla kalmış olması gerekir. Peki gelelim ikinci ölçütümüze. İkincisi tabiyet. Değerli can, Biz tabiyete tek bir durumda bakarız. Ülkemiz vatandaşı ve yurt dışına görevli gitmişse. Bu resmi bir görev olabilir fakat olmaya da bilir. Yani illa resmi görev olması gerekmiyor. Önce resmi bir görevden örnek vereyim size. İran'a büyükelçi gönderdik diyelim ki. İran'daki büyükelçimiz İran'da 5 yıl görev yapacak. Değerli can, 5 yıl dahi olsa İran'daki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Büyükelçisi İran'da çalıştığı süre boyunca maaşını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden alacak. Dolayısıyla İran'da kendisi dar mükellef, bizim için tam mükellef olacaktır. Şimdi bu resmi görevde, resmi olmayan bir göreve bakalım. Akbank Türkiye menşeli bir şirket. Türkiye'de yerleşik, Türkiye'de tam mükellef bir şirket Akbank. Ve Akbank Almanya'ya bir banka şubesi açtı. Almanya'daki banka şubesinde çalışmak üzere Türkiye'den de bir bankacı gönderdi diyelim ki. Bakın, şirket Türkiye'de tam mükellef, çalışan Türkiye'den gönderiliyor. Akbank'ın Almanya şubesine gönderilen bankacı Almanya'da ne kadar kalırsa kalsın, Almanya'da dar mükellef, bizim için tam mükellef olacaktır. Bu da beyaz yakalıydı. Mavi yakalılardan bir örnek vereyim. Mesela yurt dışından inşaat işleri alıyorlar biliyorsunuz. Diyelim ki Rusya'dan bir inşaat işi aldılar. İnşaat 4 yıl devam edecek. Bu inşaatta çalışmak üzere Türkiye'den inşaat işçileri gönderdiler. 4 yıl dahi olsa onlar görevli gittiği için Rusya'da dar mükellef, bizim için tam mükellef olacaktır. Ve değerli can, öyle kişiler var ki gittikleri ülkede ne kadar kalırlarsa kalsınlar kendileri için asla tam mükellefiyet doğmaz. Kimsiniz siz diyorum. Basın mensupları, bilim adamları, diplomatlar, eğitim görenler, tedavi görenler, tutuklular, askerler gittikleri ülkede ne kadar kalırlarsa kalsınlar kendileri için asla tam mükellefiyet doğmayacaktır. Örneğin Sudanlı çocuk Türkiye'ye tıp fakültesi okumaya geldi. Eğitimi de burada 6 yıl devam edecek. 6 yıl dahi olsa çocuk burada öğrenci olduğu için Türkiye'de dar mükellef, Sudan'da tam mükellef olacaktır. Veya Filistinli tedavi olmak için Türkiye'ye geldi. Fakat tedavisi 3 yıl devam edecekmiş. 3 yıl dahi olsa tedavi olduğu için Türkiye'de dar mükellef, Filistin'de tam mükellef olacaktır. Ya da değerli can, Fransız Türkiye'ye seyahate gelmişti fakat suç işledi. 30 yıl mahkumiyet verdiler. 30 yıl dahi olsa kendisi mahkum olduğu için Türkiye'de dar mükellef, Fransa'da tam mükellef olacaktır. Ve aynı hususlar bizler için de geçerli. Bunlar zaten uluslararası anlaşmalarla tespit edilir. Örneğin bir Türk basın mensubu 10 yıldır Suriye'de bulunuyor. Suriye'deki önce iç savaşı görüntüledi, sonra gelişmeleri takip ediyor. 10 yıl dahi olsa o bir basın mensubu olduğu için Suriye'de dar mükellef, Türkiye'de tam mükellef olacaktır. Ya da Bizim uzun yıllar Afganistan'da barış askerlerimiz vardı. Değerli can, yıllarca orada kaldılar fakat uzun yıllar dahi olsa onlar asker olduğu için Afganistan'da dar mükellef de bizim için tam mükellef. Dolayısıyla bu gibi kişiler gittikleri ülkede ne kadar kalırlarsa kalsınlar kendileri için asla tam mükellefiyet doğmaz. Peki tam ve dar mükellef ayrımını anladık. Peki bunun sonuçları nelerdir? Ne olur yani? Tam mükellef olsam ne olur? Dar mükellef olsam ne olur? Ne anlama geliyor bunlar? Değerli can, bunun sonuçları şöyle. Tam mükellefiyette şahsilik, dar mükellefiyette ise mülkilik geçerlidir. Bu şu anlama gelir. Kazanç tam mükellefin şahsına sıkı sıkıya yapışık şekildedir. Tam mükellef nereye giderse gitsin vergilendiririz. Tam mükellefin hem sınırlar içindeki hem sınırlar dışındaki kazancı vergilendirilir. Dar mükellefiyette ise mülkilik geçerlidir. Dar mükellefin sadece mülkün içindeki, sınırlar içindeki kazancı vergilendirilir. Yani sonuç olarak herkes vergi öder. Mükellefiyet vergilendirmeye engel bir durum değildir. Tam mükellef de vergi öder, dar mükellef de vergi öder. Fakat tam mükellef hem sınırlar içindeki hem sınırlar dışındaki kazancından, dar mükellefse sadece sınırlar içindeki kazancından vergi öder. O halde şimdi aydınlanıyorum. Mesela hani Sudanlı çocuk vardı, burada tıp fakültesi okuyordu. Yazları da harçlığını çıkarmak için Antalya'da bir otelde çalışsa bunun için bize vergi öder. Ya da hani Filistinli vardı, Türkiye'de tedavi oluyordu. Hastane masraflarını çıkarmak için hafta sonları kendisine yarı zamanlı bir iş bulsa bunun için bize vergi öder. Veya Akbank'ın Almanya'ya gönderdiği bankacı vardı ya, Almanya'da hafta sonları kendisine bir ek iş bulsa bunun için Alman devletine vergi öder. Veya Suriye'deki gazeteci uzun yıllardır oradaymış, bir çevre edinse, iş kursa bunun için Suriye devletine vergi öder. Herkes vergi öder değerli can. Ama dediğim gibi tam mükellef hem sınırlar içindeki hem sınırlar dışındaki kazancından vergi öder. Dar mükellefse sadece sınırlar içindeki kazancından vergi öder. O halde aklıma şu geldi. Bir kişi, bir iş adamı diyelim ki Türkiye'de yatırımlar yapıyor ve işleri büyüttü. Azerbaycan'da da bir fabrika açtı. Ne olacak kendisinin akıbeti? Biz Türkiye'de tam mükellef olduğu için hem Türkiye'deki kazancını vergilendiriyoruz hem Azerbaycan'daki kazancını. Ama kendisi bir de Azerbaycan'da dar mükellef olduğu için bunun için Azeri devletine de vergi ödüyor. İki kere mi vergi ödeyecek o halde? Hayır. İki kere vergi ödeme, çifte vergilendirme diye bir şey yoktur. Mükellefin zararına hiçbir husus yoktur. Mükelleflerin yurt dışında ödedikleri vergiler Türkiye'de ödeyecekleri vergilerden mahsup edilir.
Bir de şunu kavradığınızı düşünüyorum. Önemli olan insanların nerenin vatandaşları oldukları değil, nerede yaşamayı tercih ettikleridir. Şimdi takdir edersiniz ki global dünyada herkes her yerde yaşayabilir. Önemli olan insanların uyruğu değil, yaşamayı, yerleşmeyi tercih ettikleri yerdir. Örneğin kişi İngiltere, Fransa ortak vatandaşı burada Türkiye'de Muğla'da yaşıyor. O bizim için tam mükellef olacaktır. Ve tam dar mükellef ayrımını da öğrenmiş olduk. Şimdi bir gerçek kişinin gelir elde etmesinin 7 yolunu tek tek inceleyeceğiz. Yani ticari kazanç, zirai kazanç, ücret kazancı, serbest meslek kazancı, menkul gayrimenkul sermaye iradı ve diğer kazanç iratları tek tek başlıklar altında inceleyeceğiz. Ve çalışmamıza önce ticari kazançtan başlayacağız arkadaşlar.